Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Göktuğ Türkoğlu. Bugünkü videomda sizlere Instagram'da sizleri taklit eden, sizin adınıza açılmış hesapları nasıl kapatabileceğinizi anlatacağım. Güncel olarak insanlar nasıl hesap çalıyor, neler yapmanız gerek çalınmaması için bunları anlatacağım. Ayrıyetten kendi hakkımda birazcık sizlerden bahsedeceğim. Konumuza gelince hemen şöyle açalım, formumuz var. Formun ismi zaten Instagram'daki bir taklit hesabı şikayet edin. Şimdi öncelikle şuradan bir örnek vermek istiyorum sizlere. Diyelim ki siz bu kızsınız, tamam mı? Erkekler de böyle düşünebilir. Örnek vermem için bu gerekli ki sizlere daha sağlıklı anlatabileyim bu konuyu. Adam giderse senin adını hani mesela karalıyor seni, hani diyor bu kız tam bir işte şöyle şöyle diyor, böyle böyle diyor. Ama bu fotoğrafını paylaşmış senin ve bu fotoğrafını paylaşmış. Ya da bu fotoğrafını paylaşmış. Sen bu hesabı kapatamazsın. Yani sana kötülük yapan kişinin, seni paylaşan kişinin yüzünü net olarak paylaşması lazım senin, tamam mı? Belki burada kötü insanlara da iyilik yapmış olurum ama olsun. İyi insanların daha çok izleyeceğine eminim. Geldik forma arkadaşlar. Birinci boşluk adınız ve soyadınız. Sizin nüfus cüzdanınıza yazan adınız ve soyadınızı buraya yazdınız. İkinci kısmı atlıyorum, hemen anlatacağım. Üçüncü kısım da aynı şekilde. Dördüncü kısım zaten sizi rahatsız eden, sizin fotoğraflarınızı kullanan hesabın kullanıcı adı. Sonrasında dosya seçme yeri. Bak geldik buraya. Bura çok önemli, iyi dinleyin. Sizin bu şekilde bir fotoğraf çekmeniz lazım. Burada püf nokta kimliğinizin, yani kimliğinizdeki yazıların, yüzünüzün ve elinizin net olması. İki elinizle de tutabilirsiniz, tek elinizle de tutabilirsiniz. Ama bunlar net olarak gözükmelidir. Zaten buraya bunu ekledik, tamam mı? Geldik açıklamaya. Açıklamaya zaten Türkçe yazıyorsunuz ama bakın ufak bir püf detay veriyorum. İsterseniz V P N'e de bağlanabilirsiniz. Bazen doğru şey V P N'den de çıkabilir. Ben bunu detay olarak geçeyim. Amerika'ya bağlanırsın, İngilizce yapacaksın. Yazacaksın oraya. Hatta alt, alttan da fil formun şöyle hemen dilini değiştireceksin. Bakın burada English U S var. Örnek veriyorum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten buraya kadar anlattık. Geldik mail kısmına. Mail de aynı şekilde. Buradaki mail ve kimliğinizle çektiğiniz fotoğraf zaten püf noktalar. Maili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu detayı vereyim. Aslında sizin maille hiçbir alakanız yok. Yani sizin mailinize buradan hiçbir bildirim düşmeyecek zaten. Yani sizin buraya özel mailler girmeniz lazım. Hani özel insanların maili. Belki bu kısa bir mail olabilir. E belki özel bir insanın maili, işte örnek veriyorum Mark Zuckerberg at gmail nokta com gibi. Özel şeyler olması gerekiyor. Detayı verdim. Ya da git direkt ismini yaz, göktuğ at gmail gibi gibi gibi.
Taktik bu kadardı. Formu sonrasında gönderiyorsunuz. İki kere gönderecekseniz iki tane farklı kimlik çekin. Bu da benden size ikinci bir detay olsun. Şimdi geçelim Instagram'daki yeni çalma taktiklerine, ne yapmanız gerektiğine. Zaten birinci taktiği biliyorsunuz. Telif hakları nedeniyle falan filan diye yazıyorlar işte, giriş yapmazsanız yirmi dört saat içerisinde hesabınız kapanacak diye. Zaten o adamların kurduğu o lanet siteyi açmak herkesin yirmi dakikasını alır. Herkes kurabilir, tamam mı arkadaşlar? Instagram size mesaj atmaz. Instagram size uyarı vermez. Hele ki bu şekilde mesaj atarak asla vermez. Instagram senin kankan değil. Bunu bir es geçelim. İkinci taktik. Zaten şu anda da bu kullanılıyor. Adam site açıyor, tamam mı? Yine aynı şekilde. Sitenin adı işte magazin türk ifşa nokta com nokta tr. Adam sana yazıyor öncesinde kendi hesabından. Fake bir kadın hesabı, onu da çalmış zaten. Diyor ki ya diyor işte Melis senin ifşan çıkmış. Şuraya bir gir de bak. Sen de tabii şüpheleniyorsun. Tam o sırada diğer çaldığı hesaplardan başka yazılar atıyor sana işte. Diyor ki Melis ayıp değil mi diyor, neden böyle bir şey yapıyorsun diyor. Melis adam işte senin kocanla videonu koymuşlar o siteye, bu ne falan diyor. Sen tabii hop sazana düşersen, oltaya yakalanırsan giriyorsun oraya, Instagram'ınla giriş yapıyorsun. Güm gitti hesabın. Geldik üçüncü taktiğe. Üçüncü taktikte ise insanları açıklarından vuruyorlar arkadaşlar. Hani bu da ne oluyor? İşte hayvanlar için imza toplamak, işte yoksul insanlar için imza toplamak, imza niyetine sana Instagram'da giriş yaptırıyorlar, çalıyorlar. Bu kadar kısa ve basit. Şimdi çalmaması için ne yapman gerek? Hani en azından seni bir tık koruyacak. Hani o enayi olur. İnsan bir an böyle yanılabilir. İki faktörlü doğrulamayı açıyorsun. Ayarlar, güvenlik, iki faktörlü doğrulama. Uygulamaları kullanmanızı önermem. Numaranıza şey yapın. Açın. Yedek kodları da önemli yerlere alın. Gerekirse annenize babanıza gönderin. Onların WhatsApp mesajında da dursun. <clears throat> En azından hani adam mesela giremez. Sana der ki işte <clears throat> kod geldi telefonuna ver falan der. Böyle ikinci kez bir sazana düşürmeye çalışır. Belki orada tak edersin. Ha bu adam çalmaya çalışıyor dersin. Bu şekilde. Ya dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilirmişimdir. Umarım bir kişinin bile olsa hesabının çalınmasını bu video sayesinde kurtarmış olmuşumdur. Şimdi bana gelince arkadaşlar, biraz kendimle alakalı sizden bahsetmek istiyorum. Ben bu işi iki bin on altıdan beri yapıyorum. Yani beş yıl oldu, altıncı yıla girdim. Instagram'a çok uzun süredir böyle uzman olarak ve takipçi kasarak kullanıyorum. Hani öyle boş olarak asla kullanmadım. Şimdi şu konudan bahsetmek istiyorum. Instagram'da fazlasıyla kolpa insan var. Mesela adam bana yazıyor. Hesabımı açar mısın diyor. Açarım diyorum, üç yüz elli lira diyorum, tamam mı? Adam gidiyor başka birine yazıyor. Çocuk diyor ki iki yüz elli lira. Sonra çocuğa veriyor işte bilgilerini. Çocuk açamıyor hesabı. Sonra bana geliyor beş yüz lira diyorum. Çünkü neden? Hesap bug'a giriyor, deneniyor, zorlatıyor benim işimi. Yani burada demek istediğim şey, Doğru insanı bulduysanız zaten elli lira yirmi lira önemli değil. Hani siz yanlış anlamayın. Pazardan giymek mi, L C Waikiki'den giymek mi veya pazardan giymek mi, başkadan giymek mi? Böyle düşünmeniz lazım. Birini beş yıl kullanırsın ve her konuda kullanırsın. Ben mesela her şeyi yapabiliyorum ama o iki yüz elli liraya yapan çocuk belki de her şeyi yapamıyor. Yani umarım anlayan anlamıştır. Böyle arkadaşlar videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ya umarım beğenmişsinizdir. Bir like atarsınız. Eğer yapamayan olursa da bana Instagram'dan yazsın. Sadece bu videodan gelenlere özel böyle bir anlatabilirim belki. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Dikkat edin kendinize. Bay bay.